Merhaba arkadaşlar, Karagümrük maçı 11'imiz belli oldu. Kalede Onana, savunmanın sağında Pina, stoperde Savic Batagov ikilisi değişmedi. Sol bekte Mustafa'nın yokluğunda Arif. Orta alanda hoca şaşırttı beni. Ozan oynatmıyor çok şükür. Oulai yeni transferimiz, cezası bitti. 4 maçlık cezası vardı. Tim Jabol Folcarelli'nin yanında beraber orta sahayı idare edecekler. Sağda Zubkov, solda Olaikbe. Olaikbe'yi kesmedi hoca yine. Augusto ve Onuachu. Augusto Muçi'yi evet artık kızağa çekmesi lazımdı hocanın. Augusto ve Onuachu fizik güçlerini kullanarak Karagümrük savunmasını zor anlar yaşatacaklardır. Ben çok farklı bir skor bekliyorum. Farklı kazanmayı bekliyorum. Bol şanslar Trabzonspor.